Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum. Bu videonun amacı arkadaşlarımla birlikte kanalın bundan sonra nasıl devam edeceği konusunda aldığımız kararları size duyurmaktır. Arkadaşlar, aldığımız en önemli karar şu. Bundan sonra genele açık ve analiz isteyebileceğiniz yayınlar yap. Bu yayınlar sadece katıl üyelerine mahsus olacak. Çünkü katıl üye sayısı arttığı için bir saatlik süre yetmiyor arkadaşlar. Sadece iki üç kişinin sorusunu alabiliyoruz katıl üyesi olmayan. Bu da daha fazla serzenişe neden oluyor. Bu nedenle sadece katıl üyelerinin sorularını cevaplandıracağız. Pazar ve çarşamba günü yayınlarımız aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Fakat sadece katıl altın ve katıl gümüş üyelerimiz için. Katıl bronz üyelerimiz bu yayınları daha sonra izleyebilecek. Yayından sonra bu yayınlara erişebilecek. Her hafta sonu yaptığımız gibi ons altın, ons gümüş, endeks, kripto para, A B D borsaları yayınlarımız sürecek. Hafta sonları ve gerektiğinde de hafta içinde. Bunlara ek olarak arkadaşlar hisse yayınlarımız çoğalacak. Kripto paralardan büyük kripto paralarla ilgili yayınlarımız çoğalacak. İlaveten tabii ki Amerikan borsalarında hisse bazlı yayınlarımız da başlayacak. Bunları yaparken kanal üyelerine ve daha da çok katıl üyelerine yönelik olacak. Katıl altına dört yayın olursa katıl gümüşe üç yayın olacak, katıl bronza iki yayın olacak ve kanal üyelerine de bir yayınımız olacak. Bu dengeyi yakalamaya çalışacağız. Tabi zaten katıl altın üyeler günde yirmi dört saat, haftada yedi gün şu anda Telegram üzerinden sürekli bize soru sorabiliyorlar. Analiz veya grafik bilgi vesaire isteyebiliyorlar biliyorsunuz. Ve ayrıca portfolio gate nokta com sitemizde de biliyorsunuz genele açık, şu anda test aşamasında. Orada da bir forumumuz var. Bu forumda da soru sorabilirsiniz. Yeni yayın döneminin hepinize karlı, kazançlı olmasını diliyorum. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.